Dostlar merhabalar. Bugünün gündemi Filip Novak. Evet, adı Fenerbahçe ile alınan ve Trabzonspor'dan Fenerbahçe transfer olacak denilen Çek futbolcu Filip Novak bugün derinlemesine hep beraber analiz edeceğiz. Çek oyuncu Fenerbahçe'nin uzun yıllardan beri aradığı sol bek mi? Hangi özellikleriyle Fenerbahçe'nin futboluna nasıl katkılar verebilir? Düşünüldüğü kadar önemli bir oyuncu mu? Bunların tüm bu soruların cevaplarını bu videoda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, Filip Novak 1990 doğumlu ve henüz 30 yaşında. 2009 yılında ülkesinin Zlin takımında futbola başlıyor. 2 yıl burada top oynadıktan sonra 2011 yılında yine ülkesinin Jablonec takımına transfer oluyor. 4 sene gibi bir süre burada forma giyiyor ve 2015 yılında Midland takımında ülkesinin oynamaya devam ediyor. Zaman zaman Çek milli takımında da performans gösteren, süre alan Filip Novak aslında orijinal bir sol bek oyuncusu. Dörtlü savunmanın sol tarafında oynuyor ki biz onu Trabzonspor'da aslında sol bek pozisyonunda tanıdık. Fakat oyuncu zaman zaman üçlü savunmanın sol stoper pozisyonunda da forma giydiğini biliyoruz. Aynı zamanda ofansif özellikleri nedeniyle de birçok maçta ülkesinde sol önde de performans göstermiş önemli bir oyuncu. Arkadaşlar, Filip Novak'ın genel olarak oyuncu özelliklerine baktığımız zaman öncelikle devamlılığı çok yüksek bir oyuncu. Pozisyon sadakati fazla ve aynı zamanda taktik disiplini de üst seviyede olan bir futbolcu. Zaten o bölgenin, yani Çek coğrafyasında genel olarak bu devamlılık, pozisyon sadakati ve taktik disiplin gibi unsurların yüksek olduğunu Fenerbahçe'de zamanında forma giyen kardeşlere görmüştük. Bu anlamda gerçekten önemli bir sol bek olduğunu söylemek lazım. Novak'ın belki de en önemli artısı çok enteresan bir şekilde çok golcü bir sol bek oyuncusu olması. Oyuncu kariyeri boyunca 59 adet gole imza atmış ve açıkçası bu bir sol bek için inanılmaz yüksek bir skor. Oyuncunun 59 golüne karşılık yalnızca 28-29 adet asist ürettiğini de söylemek lazım. Özellikle birçok santraforun kariyeri boyunca 100 gol barajına bile ulaşamadığını düşündüğümüz zaman Novak'ın atmış olduğu gol sayısı gerçekten inanılmaz.
Filip Novak diğer sol beklerden bir adım öne çıkaran en büyük artısı topsuz oyunu mükemmel oynaması. Filip Novak alışa gelmiş olduğumuz top kullanan, topla ileriye ofansif katkı veren, çizgiyi kullanan, çizgiye indiği zaman da önemli ve etkili toplar kesen bir sol bek değil. Daha çok topsuz oyunda takımına ciddi avantajlar sağlıyor. Özellikle geçiş hücumu sırasında takımının ofansif gücüne katkı veriyor. Çok net ve etkili koşular yapıyor. Belki de onun kişisel özelliği bir santraforda önemli bir golcüde bulunması gereken bir özelliği de doğru pozisyon alması ve doğru zamanda doğru yerde bulunması. Novak'ın Trabzonspor'un etkili ayakları özellikle Sosa ve Ekuban tarafından arka direğe yaptığı koşuların çoğu zaman ödüllendirildiğini gördük. Yani oraya atılan toplarda Novak'ın net kafa vuruşlarıyla ya da direkt net ayak içi şutlarla birçok defa gol bulduğunu biliyoruz. Oyuncunun golcü özelliğinden bahsettik. Bu golcü özelliğini öne çıkaran en önemli şey topsuz oyunda yapmış olduğu doğru koşular. Aynı zamanda duran toplarda aldığı doğru pozisyonlarla da birçok defa gol attığını biliyoruz. Bu anlamda gerçekten Filip Novak bizim Türkiye coğrafyasında çok fazla görmeye alışık olmadığımız enteresan bir sol bek profili çiziyor. Oyuncunun mücadele gücü, devamlılığı, pozisyon sadakati, topsuz oyundaki başarısı ve skorer kimliği dışında özellikle baktığımızda en büyük dezavantajının düşük asist üretimi olduğunu görüyoruz. Az önce de kısaca bahsetmeye çalıştığım gibi Filip Novak özellikle çok pas oyunu oynayan, topa sahip olmaya çalışan ya da bunu hedefleyen takımlar için çok doğru bir sol bek profili değil. Çünkü topla çok fazla oynamayı sevmiyor. Takımının pas oyununa çok fazla katkı veremiyor. O daha çok topsuz oyunda yaptığı direkt ve net koşullarla takımının hücum organizasyonuna katkı veren, yine özellikle defansif anlamda çok fazla yerinde boşaltmadığı için savunma arkasında çok fazla pozisyon vermeyen, rakip çok kaçırmayan, bulunduğu pozisyonda özellikle çok hata yapmayan bir defansif profil sergiliyor. Bu anlamda bizim Caner Erkin'de görmüş olduğumuz rakibin içeri gömüldüğü zaman, rakibin kapandığı zaman etkili top atan, takımın pas organizasyonuna direkt katkı veren, adam eksilten bir oyuncu profili yok. O yüzden oynatmayı düşündüğünüz futbol felsefesine bağlı olarak Novak önemli bir değer olarak öne çıkabileceği gibi, eğer çok topa sahip olmayı, çok pas oyununu oynamayı hedefleyen bir futbol organizasyonu iseniz o zaman da burada sırıtabilecek ve zaman zaman sıkıntı yaşatabilecek bir oyuncu görünümünde. Peki Filip Novak Fenerbahçe'ye transfer olursa başarılı olabilir mi? Aslında herkesin aklındaki soru bu. Açıkçası Fenerbahçe'deki şu anki futbol organizasyonunun ve takım kültürünün bir ya da birkaç oyuncunun transferiyle düzelebileceğini çok düşünmüyorum. Fenerbahçe'de bambaşka problemler var. En büyük problemi takımın net bir omurgasının olmaması. Fenerbahçe her sene yeniden yapılanmaya çalışan ve sene içerisinde karakterini, doğru oyuncu profilini bulamadığı için sürekli oyun anlayışını, kullandığı oyuncu profilini değiştirmek zorunda kalan bir takım. Böyle kaotik bir takıma Filip Novak parçasını eklemek direkt anlamda büyük bir pozitif farklılık bence yaratmayacaktır. O yüzden Novak transferi biraz Fenerbahçe'nin nasıl bir takım kuracağıyla da ilişkili. Özellikle yanında oynayan stoper profili ve önünde oynayan kanat forvetlerinin profili Novak'ın performansını etkiler. Filip Novak'ın verimli olması için yanında oynadığı stoperlerin her ikisinin de topu çok iyi kullanan, pas organizasyonunu başlatan ve Novak'ın koşularını ödüllendirecek oyuncu profilleri olması çok değerli. Aynı zamanda Novak'ın yine saha içinde özellikle skor anlamında performansının artması için önünde oynayan oyuncunun içeri kat eden, topla oynamayı seven, Novak'ın koşularında 2'ye 1 yapacak ya da Novak'ı direkt anlamda topla buluşturabilecek tarzda yaratıcı, oyun zekası gelişmiş kanat forvetleri bulabilirse Fenerbahçe, Novak da Fenerbahçe'de Trabzonspor'da gösterdiği etkiyi gösterebilir. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin Novak'la anlaştığı oyuncu ve temsilcisiyle ön protokol yaptığı tüm basına yansımış durumda. Muhtemelen Filip Novak yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek ve Fenerbahçe önümüzdeki sene gerçekten başarısızlığı tahammülünü yaşayamayacağı olmazsa olmaz bir sezona hazırlanıyor. Böyle büyük bir baskı altında Doğru bir transfer mi sorusu gerçekten benim hala kendi içimde cevap verebildiğim bir soru değil. Ancak Türkiye pazarına baktığımız zaman buradaki oyun anlayışını bilen, ligi test etmiş, Türk futbolunda gerçekten pozitif anlamda fark yaratabilmiş bir oyuncu olarak Novak'ın gelmesine de kişisel olarak hayır diyemiyorum. Bakalım Fenerbahçe yakın zamanda kimle anlaşacak? Gündemde adı geçen Caner Erkin hala Fenerbahçe için bir opsiyon olmaya devam edecek mi? Takım içerisinde önemli işler yapan ve gerçekten Türkiye'nin kalburüstü sol beki Hasan Ali Kaldırım'la devam edilecek mi yoksa yollar mı ayrılacak? Fenerbahçe yeni sezonda nasıl bir oyun anlayışı ve nasıl bir kadro yapılanmasına gidecek? Ben de kendi adıma ciddi olarak merak ediyorum. Bakalım yeni videolarda muhtemelen Fenerbahçe'nin yeni sezon yapılanmasını, alınan oyuncuları, giden oyuncuları tek tek sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bugünkü gündemimiz Filip Novak'tı. Videoyu beğendiyseniz, çalışmalarımın devamını gelmesini istiyorsanız ve iyi bir Fenerbahçelisiniz, lütfen beni takip alın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.